Özbekistan ekonomik kalkınmada dünya tecrübesinden yararlanmak üzere dünyanın önde gelen uzmanlarını Semerkant'ta buluşturdu.
Özbekistan Ekonomik Forumu Semerkant'ta düzenlendi. Forum dünyanın önde gelen ekonomi uzmanlarını bir araya getirdi. Özbekistan Maliye Bakanlığı tarafından düzenlenen forumun ana teması ekonomik reformların merkezinde insan olarak belirlendi. Foruma Dünya Bankası Başkan Yardımcısı Anne Bjerde, Asya Kalkınma Bankası Başkan Yardımcısı Shikin Shen ve birçok uluslararası teşkilatların temsilcileri katıldı.
O'zbekiston bank tizimi, manimcha, xalqaro moliya institutlari
Foruma Dünya Bankası ve Asya Kalkınma Bankası Başkan Yardımcılarının katılması ve görüşlerini ifade etmesi ve ikili görüşmelerimiz sektörümüz için önemli.
hamda ko'proq Jahon banki, Xalqaro valyuta fondi kabi tashkilotlar tomonidan konsultantlar.
Tecrübe değişimi yönünde işbirliğimizi artıracağız.
İki günlük forum kapsamında vatandaşların refahı, milli gelirin artırılması, az gelirlilik oranının azaltılması gibi konularda söyleşiler yapıldı.
Yurtimizda olib borilayotgan ochiqlik siyosati natijasi o'laroq aynan iqtisodiy kenglik va iqtisodiy barqarorlikni rivojlantirish maqsadida
Devlet bütçesinin belli bir kısmı vatandaşların isteği üzerine yönlendirilmek amacıyla Open Budget sistemini başlattık.
ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Aynan bugungi o'tkazilayotgan xalqaro iqtisodiy forumi ya'ni ikkinchisi bo'lib, ya'ni joriy yilda iqtisodiy forumi birinchisi o'tkazilgan edi va hozirda xalqaro ikkinchi iqtisodiy.
Deneme süreci başarılı sonuçlar verdi. Artık bölgesel bütçeleri de aynı sistemde vatandaş başvuruları ve oylamasıyla yönlendirmeyi planlıyoruz. Forumda bu sistemin sunumunu yaptık.
Toplantılarda bölgesel ekonomik durum başta olmak üzere ekonomik büyümede özel sektörü destekleme gibi pek çok konularda uzmanlar bildirilerini sundu.
Forumda ishtirok etish balki sayohat qilish, o'z ko'zlari bilan bu yerdagi iqtisodiy imkoniyatlarni va salohiyatni ko'rish imkoniyatiga ega bo'ladi.
Dünya piyasasında Özbekistan hakkında pek fazla şey bilinmiyor. Bu tür forumlar ülkeyi tüm imkanlarıyla birlikte tanıtmaya katkı sağlıyor.
Ikkinchi tomonidan, albatta, chet ellik investorlarni va
Özellikle pandemi sonrası dönemde Özbekistan'ın kendini tanıtabilmesi çok önemli.
Yil davomidagi o'sha.
Özbekistan ekonomisi yılda %6 artış gösteriyor.
Aksini ko'rishimiz mumkin. Muhim narsa insonlarni yuzma-yuz uchrashishi.
Yatırımcıların bunu kendi gözleriyle görmesi ve incelemesi açısından bu forum önemli.
Pandemiya vaqti 2 yil davrida insonlar onlayn tarzda biznesga o'tishga harakat qildi.
Forum, kurum ve kuruluşlar açısından iletişim sağlanması bakımından da uygun bir ortam.
Bu hozirda